Şimdi artık yavaş yavaş işlemeye başlayacağız. Öncelikle bir punch kalemi ediniyoruz. Bu punch kalemleri genelde bu şekilde şuralarında numaralar bulunur. Gözüküyor mu bilmiyorum. Buradan uzayıp kısalıyor. Yani battığınız zaman bunun sonuna kadar batıyorsunuz her seferinde. Dışarıda ne kadar ip kalması gerektiğini ayarlıyor. Öncelikle bu iğnemizi ip geçirmeyi öğreneceğiz. Bunun yanında şöyle bir tel geliyor, tel aparat geliyor. Şimdi bunun iki yöntemi var. Birincisi, iğnemizin şurasından bir delik var ve bildiğiniz iç kısmı var. Bunu dümdüz iç kısmından yukarıya doğru sokacağım şöyle teli. Şöyle buradan çıktı. Bunun ortasını açıp ortasından ipi geçireceğim. Şu şekilde. Şimdi bunu geri çekerken dikkat etmem gereken tek şey bu ipimin gevşek olması. Yavaş yavaş bunu çekiyorum. İpim kalemin ucundan çıktı. Şimdi kalemin ucundaki şu arkasındaki delikten telimi tekrar geçiriyorum. Çok geçirmeme gerek yok. Bu telin içinden iğnenin ucundaki ipi tekrar geçiriyorum. Ve telimi çekiyorum. Şu şekilde iğnemizin arkasından çıkmış bulundu. Şu anda işlemeye hazır. İkinci yöntemimizi gösteriyorum. Direkt ikinci aldığımız delik var ya, şuradan şöyle göstereyim. İkinci aldığımız delikten girip sonra da arkaya doğru tek hamleyle telimizi ittirebiliriz. Şuradan çıkıyor. Tekrar ipimi geçiriyorum. İpimi çekiyorum ve bir kere de ipim buraya takılı hale geliyor.